Ah be İffet, ah be kızım ya. Ya sen Cemil'le, senin ne işin var Cemil'le? Sen niye bulaşıyorsun kızım benim ya? Kümese nasıl sıkıştırdı kafanı? Ben gördüm ya. Sen Cemil'le niye kaptırıyorsun kendini ya? İsmail! Ula adam burada tarlayı biçeyi, karısı tövbe estağfurullah. Adamlar da karısını biçeyi. Hepsi Cemil kardeşim burada, hep Cemil var ya.
Selamünaleyküm dayı.
Kimsin ula sen?
Dayı ben kayboldum. Buralarda bir rentekar var mıdır?
Olmaz mı kardeşim, buranın alayı sahtekar.
Yok yani dayı. Yani otobüs falan geçiyor mu?
En son 13 Eylül 1980'de buradan bir otobüs geçti kardeşim. Gidenler de geri dönmedi. Sadece bir tek ben geri döndüm.
Hoş geldin dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Yani sola mı sağa mı?
Buralardan tek bir çıkış var. Sana gösteririm ama bedeli ağırdır.
Nedir?
Ufaklığı eline alacaksın.
Oha! Isırmasın dayı bu.
Tutuşuna bağlı, orasını bilemem.
Ne yapalım, deneyeceğiz artık.
Sıyır sıyır, rahat ol. Dur, acele etme. Böyle ulu orta yerde olmaz kardeşim bu işler. Sen de basur var mı lan?
Basur?
Dur bakayım bunun sinüsü, kosinüsü neresi? Çevir bakayım 80 derece sabit. Dur oğlum bir dur şuraya ya. Bir dur ya.
Abi kurban olayım çabuk koy elim bacağım.
Oğlum kafası bunu kuzeye koyduk mu kıçı kuzey doğuda mı kalıyor? Onu hesap ediyorum ya. Tamam koy bakayım şuraya şöyle koy bakayım. Koy. Şöyle biraz daha şu tarafa al, biraz daha şu tarafa al. Şu tarafa al kafasına. Şöyle hah, tamam. Burası bu hesap. Ver ipi ver. Ver ipi. Tamam. Bu açıdan böyle gittik mi bak.
Şimdi abi her şey hoş güzel de atladığımız bir detay var. Ya kız solaksa?
Neyin peşindesin lan sen?
Abi ben bir şey peşinde değilim ya. Abi şimdi ortopedide her şey ortaya çıkıyor. Ben senin açından diyorum yani. Şimdi bu kız solaksa sen sağ eline korsan bunun silahı her şey ortaya çıkar abi. Yaptığımız bütün işlem affedersin hiç olur.
Bırak şu teyzeyi de lan. Doğru açıları tamam doğru. Şu kadının eline sağ. Eline şunu vermem lazım. Dur dur. Bunda yara yok ki ya.
Dur abi kurban olayım abi sen ne yapıyorsun ya? Abi ölmüş ölüye niye sen kurşun sıkıyorsun kurban olayım? Yaşlı başlı karı ya. Zaten yaş 70. Yarın bir gün ölürmüş. Zaten gitmiş olsun abi.
İyi tamam çek kenara onu. Hey koca Rüstem be.
Senin bu Fevzi işlere bu kadar bulaşmasaydı bu piyasa ikimize de yeterdi aslında ama piyasa bozuldu abi. Cirolar düştü Rüstem. Yapacak bir şey yok. Sana kolay gelsin. Hadi Sabit gidiyoruz.
Abi.
Sen çık ha buralardan buralara kadar gel kardeşim. Ben Karadenizliyim. Ne işim var benim ha buralarda kardeşim? Ne işim var ya?
Ne işin var?
Ya ne işim olacak? Yok tarla işi varmış da, yok şöyleymiş de, yok böyleymiş de. Ula dedim ki kadına dedim, hanım dedim. Ha dedim baban ölmeden önce dedim, bu tarlaların hepsini dedim satalım dedim. Ama dinleyen kim kardeşim? Hiçbirisini dinlemediler. Verdiler kayınçoya. Ula kayınçoyu da bir görsen tanısan var ya, alkolik, kumarbaz. Lanet adamın teki evlenmedi de gitti pezevenk ya. Ama sonra ne etti?
Ne etti?
Ulan ne ettiyse ne etti? Sen kayınçom hakkında beni konuşturup ağzımdan laf almaya çalışıyorsun lan. Sen kendi öttüğüne bak. Dengemi alt üst ettin lanet olsun sana ya. Dana gibisin.
Lan manyak mısın nesin lan? Deminden beri üstüme başıma sıçtı tavuğun zaten.
Ve o tavuk değil o. O tavuk değil. İffet o. İffet kızım. Bak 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 bak. İyi misin kızım?
Lan ne bak bak ne bak bak. Al İffet'ine sahip çık lan.
İffet'im.
Lan manyağı seni.
İffet'im Allah'ım benim. İffet'im.
Selamünaleyküm memur bey. Ne olmuş burada?
Kardeşim uzaklaş. Yürü. Demek ki mafya babası Rüstem tüm ailesiyle birlikte polislerle çatışmış ha?
Anlaşıldı, tamam. Aşağı yukarı köyünün girişine delik deşik edilmiş bir taksi bulmuşlar. Hiçbir ceset yok. Taksinin şoförüyle ilgili durağından aldığımız bilgiler burada. Orhan Saklı, 1.70 boylarında, lacivert pantolon, sarı gömlek, ince bıyık.
Sen hala burada mısın kardeşim? Uzaklaş hadi. Hadi yürü. Bak hala bakıyor. Ya sabır.
Neler oluyor anlamadım ki. Şimdi polise gidip ifade versem bana kimse inanmaz. Figen. Evet Figen. Beni bu işe o bulaştırdı. Anca onunla birlikte gidersem bana inanırlar. Figen.